Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün U F C yirmi beş oynuyoruz. Hemencik başlayalım abi. Ee, lan ben geçen gün şu ikinci olan Hatay Spor'la oynadım da. Bu adam nasıl şey olmuş lan? Allah'ım ya Rabbim ya. Ben de şaşırdım vallahi arkadaşlar. Lan oynasana. Maç odası geçici olarak. Niye lan? Vallahi karşı atakta buldu arkadaşlar. Evet, Vile ile rakibimiz. Vile rakibimiz abi Real Madrid kendisi, yani kendi legosu. Forvet'te gene Neymar, Ronaldo, Messi var. Başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Yani adam ileri attı, güzel. İyi yani. Lan oğlum böyle değildi ya. Ya ben hep unutuyorum lan bunu. Leafy orta geldi. Ronaldo olmadı. Villa. Oo, çok güzel bir gol Neymar. Leafy. Leafy içeriye. Messi kafayı vuramıyor. Hadi abi. Şut gelmiyor. Abi bu ne ya? Messi. Neymar. Dembele atmış karşıda. Neymar yap vur ya. Bizim genç yetenek Casillas. Casillas çok iyi oynuyor abi ya. Casillas çok iyi oynuyor. Messi. Messi oynadı. Neymar kaleci Messi vur lan. Abi bu gidişle yenileceğiz ya. Leafy. Güzel bir gol. Hadi abi. Gol. üç iki. Öne geçtik lan bir anda. Hop. Şut fake. Evet abi. Orta. Gol mü? Hayır. Lan bitiyor. Gol mü? Hayır. Gol sandım. Abi gol sandım ya. Vallahi gol sandım arkadaşlar. Ben de ve süre bitti. üç üç. Son dakikada attı ya. Son dakikada attı. Olsun abi. Rakip bulunuyor. Evet geldi abi. Us Ususre. <laughs> Usre. <laughs> Usre. Aynen abi. İndiriliyor. yüz oldu artık hadi abi. Bizim taraftarımız daha az çünkü ben bunu nadiren oynuyorum. Evet hadi artık geleceksin. Lan gelsene artık. Ya bunda da bir şey oldu. Ha abi ya sonunda geldi. Oo, karşıda Mbappe, Balotelli, Vinicius falan var. Ama bizde de dünyanın en iyi üçlü oyuncusu var, oyuncuları var. Neymar, Ronaldo. Ronaldo neden solda oynuyor ya? Ronaldo, orta, Neymar, kaleci Onana.
Capdevila, Capdevila o da orta. Hadi abi vur ya. Bir anda önde kaldı. Vinicius Junior attı bu arada. Messi oynadı. Ronaldo olmuyor abi. Neymar olmuyor. Ne oluyor abi? Hop şut fake geldi. Balotelli attı. iki geldi abi adamlarda. Gol mü? Hayır. Harika bir pas. Adamların defansı da iyi arkadaşlar. Ronaldo direkt. Direkt, direkt konuşamadım. Messi at artık bunu. At artık bunu. Messi. İşte bu. Lifi. Lifi. Ronaldo olmuyor. Capdevila. Capdevila. Capdevila hadi be. Neymar. Neymar oynuyor, Ronaldo. Ronaldo, Onana, Messi, kaleci Onana. Hadi abi vur ya Onana. Onana, Onana, Onana. Ne oluyor abi? Lifi, Lifi şut fake yaptı ama olmadı lan, yeniliyoruz. Yeniliyoruz. Ronaldo. Hadi son bir atak hocam. Hocam son bir atak. Son bir atak. on iki bitti. Evet iki iki. Aynen abi iki iki. Hayır üç iki. Son dakika. Lan son dakikada yenildik, konuşamadım yine. Son dakikada yenildik abi, çok kötü oldu bu. Bir daha oynadık. Bayağı bir kupa düştük lan. iki bin kupa düştük arkadaşlar. Evet futbolcu. <laughs> Futbolcu geldi. Gayet normal bir şey vurdu. Evet futbolcu. <laughs> Çok e, nasıl desem çok iyi bir... Oha adam ne yapmış lan? Evet abi üç, iki, bir başladı. Neymar, Ronaldo, Ronaldo, Neymar, kafa Onana. Bu ne lan? Ya herkeste ya Casillas ya da Onana var. Hadi abi Neymar. Çok güzel bir gol. Van Dijk orada dokunamadı. Van Dijk mı lan o? Hop, ge- genç yetenek ne yapıyorsun oğlum ya? Topu ileri mi atarsın ya? Hadi abi lan ha, bana vermedi bir an kontrolü. Messi, Messi. Oynadı. Şut Onana. Ronaldo, Götze, Götze, Götze. Götze attı. Lifi. Lifi. Aradan Ronaldo. Olmuyor. Cristiano Ronaldo'dan süre kırk birden şey atladı arkadaşlar. İsterseniz geriye sarın bakın diyecektim ya. Neymar, Neymar, Neymar. Osimhen attı bu arada karşıda. Hop. Yo hak. Ay güzel gitti. Icardi attı lan, ne oluyor? Hadi Lifi lan. Aha, aha serbest vuruş. Aha serbest vuruş Onana.
Hadi abi. Kaptelya. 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 Bu arada karşı attı. Sakiniz. Sakiniz. Kaptelya. Allah belanı versin ya. Abi atamadık ya. Üf. Vallahi nasıl atamıyoruz ben anlamıyorum. yedi gol sıfır galibiyet. Bu sefer atacağım abi. Tamam, bu silkelendik. yedi R B Mango yedi geliyor. Evet abi. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve maça gidiyoruz. O iki, iki bin aman iki yüz bin lan iki yüz yetmiş bin kupa. Söyleyemedim ya. Evet. Oha. Bu ne lan? Kvaras Kvaratskhelia. Ee, sonrasını hatırlamıyorum arkadaşlar. Neyse, Ronaldo, Ronaldo oynadı, Neymar, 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 Neymar. Kaleye baktı. Şut Neymar. Leafy. Leafy gönderdi, Ronaldo olmadı. Şut gelmedi abi. Boş alan buldu rakibimiz, evet. Kvaratskhelia attı abi. Ani atakta rakip. Şut son attı bu arada. Neymar. Neymar. Neymar at çekti Neymar. üç bir yeniliyoruz lan biz şut atana kadar abi ya. Neymar çek lan. Çek Neymar hadi. Hızlı ol abi. kırk yedi saniyemiz var. Hadi abi Ronaldo, Ronaldo, kaleci Neymar. Oha ya. Kaleciyle karşı karşıyayken böyle böyle yapmaya. Ronaldo ve gol. üç iki Ronaldo sü. Leafy. Leafy orta Ronaldo. Ya nasıl orta o ya? Hadi abi Ronaldo, Ronaldo üç üç. Oh, bir dinlenemedim ya. Vallahi bir dinlenemedim arkadaşlar. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo aradan gördü. Leafy dört üç. dört üç Leafy. Hadi abi. Oynadı. Ronaldo, Neymar. Gol. Lan ne ara beş beş oldu ya. Ne ara beş beş oldu ya. Hile var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadardı. Kanalımıza videomuza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Her zamanki gibi de hiç önde kalın.